CEO bana mesaj atmış. Abi ben e-sporu bırakıyorum kusura bakma diye.
E-sporu mu
Nasıl yani abi?
Bayağı bildiğin böyle bir mesaj atmış.
Harbi mi?
Aramam lazım şu an. Bir dakika arıyorum.
Arasana be abi.
Umarım duyarsınız. Hoparlörü alacağım.
Ne alaka ya?
Bilmiyorum ki ne alaka.
Niye bir anda öyle bir şey yazmış ki?
Alo.
Alo.
Ay, açtı.
Efendim abi.
Abicim ne oldu hayırdır?
Allah bilmiyorum abi ya.
Oğlum biz sensiz ne yaparız? Ne diyorsun sen?
Allah ben de onu düşündüm de sizi zor durumda bırakıyorum.
Oğlum o zaman kapatalım gidelim anasını satayım. Yani biz hayallerimizi buna göre tasarladık yani. Bu kadroya göre tasarladık.
Allah abi yani elimde olan bir şey olsa hiç şey yapmam da tereddüt etmem de. Yani benim yapabileceğim bir şey yok. Yani mecburum buna. Ailevi sebepler.
Ailevi nedenlerden dolayı.
Bırakmak zorundayım.
Oh. Tamam sen bir kendine gel, bir sakinle, tamam mı? Konuşuruz akşam abicim. Ve ani kararlar verme oğlum ya. Gerçekten.
Sana yazdığımdan beri zaten uyuyamıyorum bir türlü.
Tamam. Şimdi daha fazla ben seni meşgul etmeyeyim abicim. Kendine geldiğinde tekrar konuşalım, tamam mı? Ama lütfen yani bu karardan vazgeç bir an önce.
Bilmiyorum abi, birini seçmem gerekiyor. Biraz düşünmem lazım.
Yanına geleceğim ben senin akşam. Tamam? Yüz yüze konuşuruz.
Tamam abi gel sen yüz yüze konuşalım daha iyi olur.
Tamam. Hadi eyvallah, hadi öpüyorum. Abi.
Ne yapacağız abi biz?
Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Kuzucuk geldin mi? Çağırdınız mı kuzucuğu?
Çağırdım abi, çağırdım, sıkıntı yok.
Benim biletim var, ben İstanbul'a geliyorum. Siyah abiden konuşacağım.
CEO abin şu anda tam karar vermiş gibi görünüyor ama kuzucuk.
Yok, o tam karar vermemiştir. Yanlışlıkla sizlere bir şey söylemiş. Ben onunla özel bir şekilde konuşurum. Yakışmaz o kendisine sporculuğu bırakmak. Çok güzel oyuncu.
Evet, çok iyi oyuncu. Bence TR'nin en iyi e-sporcusu zaten ama bak bırakıyormuş işte.
Abi bayağı ciddiydi ya ses tonu falan.
Evet.
Şey olmuş abi.
Yani.
Olmuş yani.
Ne oldu acaba ya?
Allah Allah.
Bu durumda bize bir genç yetenek lazım. İyi oynayan bir genç.
Kim olabilir ki abi?
Baba burada
Kuzucuk aramızda en bu işe yatkın sen varsın abicim. Ne diyorsun?
E-sporcu olur mu? Evet, benden e-sporcu olur ama telefona geçmem lazım.
Tamam, telefona hemen geçirelim seni. Sıkıntı yok. Geçirmek zorundayız yani. Önümüzde turnuva var kuzucuk. Ya aramızda en ufak sensin. Seni e-sporcu yapmamız lazım. Herkesin başka işleri var şu anda.
Yok abi, ben bu duruma hazırım vallahi e-sporcu. Zaten hayalim.
E peki şartların nedir?
Şartlarım nedir? Benim şartım yok abi. Ben zaten ölümüne kadar e-sporcu olacağım.
Tamam da abicim bu işin belli başlı şartları falan var işte. Mesela maaş beklentin nedir, örnek veriyorum.
Maaş beklentim nedir maaş beklentim? Vermeniz.
Evet.
Benim maaş beklentim yok abi. Sizlerin e-spor takımında olmak beni zaten mutlu eder. Ben maaşımı aileme ev alacağım. Bir de şu şeyden paralarımı biriktireceğim, böyle yatırım yapacağım. Böyle tıktı böyle.
<chuckles>
<laughs> Oğlum bu çocuk da öyle bir çocuk ki şakayı yaptığıma <laughs> pişman etti beni, yemin ederim. CEO izlediğinde var ya gülmekten ölecek ya. Ulan <laughs> şey değil, böyle bir şey olamaz ya.
Of.
Oğlum kuzucuk biz seni iki kandıralım dedik videoya başlamadan. Sen anasını satayım 2 dakikada plan projeyi tasarladın zaten. Tamam.
Harbiden.
Ben ikna oldum, tamam CEO bıraksın o zaman anasını satayım beyler.
Olmak istiyor musun? <chuckles> Bıraksın abi yapayım.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Kuzucuk sen şaka mısın? Sen nasıl bir çocuksun oğlum böyle ya?
Of, mikrofonu kapadı patlıyordum.
Yıllardır bu anı bekliyor sanki.
Abi bir anda CEO'dan bir anda vazgeçtiğinin farkında mısın? Hemen diyor telefonu
Evet.
Evet.
Direkt konuşma koydu.
ayarlayın, hemen şey yapın falan, inanılmaz.
Konuşayım falan.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Beraber bak çok güzel bir video olacak. Böyle videonun başında dedik ki videonun konusuyla alakalı olduğu için Kuzucuğa böyle bir şaka yapalım dedik. Bakalım tepkisini alalım. Abi pişman <laughs> oldum yaptığıma, bu ne? Kuzucuk oğlum seni yerim lan.
Oo, ben zaten kara ekibi yer sadece.
<laughs> Yalnız CEO da ne oynadı ha? Bak yemin ediyorum ki.
Yo harbiden
Evet.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce dostlar CEO'ya mesaj attım.
bırakıyor sandım ya.
Dedim ki abicim sen e-sporu bıraktım demişsin bana, ben de seni geri arıyorum dedim. Böyle bir oyunculuk yap dedim lütfen. Hiçbir şey sormadı, neden demedi. İşte abi ne alaka demedi, bir şey, sadece ne yazdı biliyor musun? Tamam abi.
<chuckles>
Ve sonra böyle bir konuşma yapıyor. Oğlum inanamıyorum anasını satayım ya.
Görev, görev adamı ya.
Her neyse buradan
O da mı istiyor acaba?
Görüyorum.
CEO'ya kalplerimi gönderiyorum. Gerçi Allah korusun yani. CEO'suz olmaz şu anda. Her neyse gelelim konumuza dostlar. Konumuz ne? Bildiğiniz gibi önümüzde dostlar bir PMNC turnuvası var. PMNC turnuvası dostlar. Ve bu turnuvaya profesyonel e-sporcular katılamıyor. Sadece genç yetenekler katılabiliyor dostlar. Ve buradan e-sporcu olma yolu açılıyor açıkçası. Bunu zaten geçtiğimiz günlerde duyurmuştum dostlar. Ve biz sonra oturduk dedik ki ulan neden biz profesyonel resmi bir e-spor takımımız var, evet. Neden profesyonel olmayan genç yeteneklerden oluşan bir tane akademi takımı kurup bunları maddi manevi destekleyip kazandıkları para ödülünden de PMNC'de de hiçbir pay talep etmeyip neden arkalarında durmuyoruz dedik. Nasıl plan?
Çok iyi. Çok iyi abi.
Çok iyi abi bu arada.
Çok iyi abi.
İnanılmaz. Arkadaşlar böyle bir planla karşınızdayız dostlar. Kara Akademi hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum dostlar. Kara Akademi'ye oyuncuları nasıl seçeceğiz? Tabii ki de sizlerin en iyi sahnelerini, en zeka dolu fightlarını, efendime söyleyeyim 1 vs 4'leri, en iyi vuruşları gibi bu tarz şeyleri dostlar harmanlayıp seyredip buradan seçeceğiz. Bugün de tam olarak bu sebepten toplandık dostlar. Anzel sağ olsun hafta boyunca bu işin peşini kovaladı ve kendi hesaplarından dedi ki arkadaşlar böyle bir şey biz bunu daha duyurmadığımız için haberiniz yoktu dostlar ve siz gönderememişsiniz. Anzel sağ olsun böyle sizin gibi keşfedilmeyi bekleyen genç yeteneklerin bazı videolarını topladı. Kaç tane video var Anzel elinde şu anda? Ve editini yaptı onların bu arada.
Abi şu anda 15 tane sahnemiz var.
Süper abi.
Ve
Güzel abi.
Bunları dostlar biz şu anda bu videoda beraber izleyip puanlayacağız ve içlerinden en yüksek puanı alan oyuncumuza zaten ulaşacağız. Eğer ki böyle bir hayali varsa dostlar onu destekleyeceğiz. Ayrıca biz bunu yeni duyurduğumuz için ve bu turnuvaya dostlar şu anda 10 günden daha az bir süre kaldığı için şunu söylemek istiyorum. Eğer siz takımınızı ayarladıysanız veya hala takım ayarlamadıysanız dostlar ekranda gördüğünüz Kara Esports Official Instagram hesabına dostlar bu tarz gönderilerinizi de etiketleyin. Hashtag Kara Akademide kullanabilirsiniz dostlar ve biz sizi bulalım. Öyle söyleyeyim. Biz sizi bulalım ve bu turnuvaya bir tane bizim adımızda takımı sokalım dostlar. Bence inanılmaz güzel olacak. Bu arada hala dostlar bu PMNC turnuvasına 800.000 TL ödülü var bildiğiniz gibi. Kayıt yapmadıysanız aşağıdaki linklerden kayıt yapabilirsiniz. Takımınızla birlikte kayıt yapmanız gerekiyor. Bunu tekrardan hatırlatmış olayım. Çok özel bir video olacak dostlar. Başlamadan kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Bu kuzucuk kaç like gelir bu videoya senin şu güzel isteğinin üzerine?
Bence bu videoya 20.000 like gelir.
Kuzucuk, madem senin böyle bir biz için yanlışlıkla senin böyle bir hayalinin olduğunu anladık şu anda. O zaman seni de akademiye alalım.
Olur.
Belki ileride takımda yer açıldığında diyelim ki, belki Allah korusun böyle bir durum olursa mesela bir e-sporcunun, seni çekeriz. Olur mu?
Olur baba.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar Kuzucuk bu arada gerçekten çok iyi oynuyor. Bunu en iyi aslında Sezer bilir aramızda. Doğru değil mi Sezer? Yani bayağı deli oynuyor.
Evet abi.
Ambarda beni falan yeniyor bu arada TDM. Bilmiyorum şu an hala atsak yenebilir mi?
TDM'de.
Bir ara kapışalım Kuzucuk tekrardan. Ben sana çok ciddi oynamamıştım. Ciddi oynayacağım sana ama haberin olsun.
Sen ciddi.
<laughs>
<laughs> Ben de sana ciddi oynamadım.
<laughs> Ben de sana ciddi oynamadım mı dedi? Ben duyamadım bu arada. Kuzucuğun yaşlarında veya daha büyük işte. Tam o keşfedilmemiş genç yeteneklere ihtiyaç var dostlar. Keşfedeceğiz. <laughs> O zaman like'ları bastıysanız dostlar videolarımız gelsin. Şimdi sahnelere geçmeden önce ben Kuzucuğa şunu sormak istiyorum. Kuzucuk kaç like'a e-sporcu oluyorsun abicim? Ciddi ciddi.
20.000 like'a e-sporcu baba.
20.000 dedin değil mi? Tamam, 20.000 like geldi, Hatay'a geliyorum. Hem sana formanı getireceğim hem de bu e-spor görüşmelerini yapacağız seninle. Ciddi bir toplantı yapacağız. Tamam.
Anlaşıldı.
Tamam, anlaşıldı. Sevgili dostlar, hazırsak başlayalım. Gerçekten heyecanlıyım biraz. Evet, ilk vuruşumuzla karşınızdayız dostlar. Bakalım.
Oğlum şeyin telini drop düşmüş.
Arada bir küfür geldi.
Oh. Oh. ASMR.
ASMR harbiden.
Kilise sesi çok iyi abi ya.
O neydi lan?
Abi mükemmel. Bak geri alsana
çok iyi göndermiş.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi.
Ben buna 7 puan veririm abi.
Bu harbi 7 puan.
Bu ses bak.
Arkadaşlar bayağı iyi. Ben de 7 derim ya. Ben Sezer'le aynı fikirdeyim şu anda.
Ben 8 veriyorum.
Ben de 8
7 abi, tam 7 ya.
O rahatlatmadan dolayı.
Kuzucuk sen kaç veriyorsun?
7 veriyorum. 7.
7 veriyorsun. Tamam, devam edelim. Devam edelim.
240 metre.
Scope açmadan vurmuş olması çok güzel. Ama sanki şey yani.
2 body atması bence biraz 3 puan ya bence.
Lucky gibi abi. 4 ya.
5 diyeyim ben de.
5 var diyorum ya.
Kardeşim.
Ben de 3 diyorum ya. Biraz düz bir vuruştu bence.
Evet şey yani sanki bu videoda olmaması gereken bir vuruş gibi sanki şu an.
Evet.
Evet.
4 verdim ben de.
Devam.
O şarkı.
Müzik fena.
Şarkı güzelmiş. <laughs>
Of.
Oha.
O ne?
Oğlum nasıl böyle bir vuruş yapabilir anasını satayım? Şaka mı bu?
O ne abi, alalım bunu. Vallahi.
Rakibe sırtını dönüyor abi.
Hayır, e-spor turnuvasında şöyle bir <laughs> vuruş zaten ya yapamazsın da ayrı mesele.
Haberlere çıkar ama.
<laughs> Yani düşünsene Watch Party'de şöyle bir şey görüyoruz.
Abi
Ya profesyonel arenada çok zor ama inanılmaz vuruş harbiden ya.
Olur ama ya.
İnanılmaz. Ya bak tam Bu hadi bir nevi de bak şu ne şu.
Ve HS gidiyor ya abi.
Bu çok garip bir şey bu.
Abi tutturmak bile
Valla ben 8 dedim.
Gözü oturtmak çok zor ya.
9.
Ben
10 10 üzerinden puanlıyoruz değil mi?
Evet, 8 var abi.
Evet.
Abi ben 9 verdim ya, 9 vardır
Evet abi.
Ben 8 dedim arkadaşlar.
bence.
8.
Ben de 9 dedim.
Ben de 8.
Sizler de en beğendiğiniz sahneyi yazabilirsiniz dostlar bu arada yorumlara. Bakalım bundan iyisi gelecek mi merak ettim harbiden.
Çok iyiydi ya.
Heyecanla izliyorum. Aha geldi.
Aha.
Abi uçma geliyor abi bir tane.
Geliyor.
Çatı ne peki abi, 30 milyon tane smoke?
Oha buranın.
O adamı nereden gördün?
Oha!
Bu ne oğlum?
Ya yürü git lan!
Gözü.
Bu ne abi?
Bu ne oğlum?
Atıyor.
Oha bir de karbon atmış.
Ya yürü git oğlum, bu gerçek mi bu?
Abi 10 10. Bunu alalım.
Bir şey diyeyim, gerçek abi, sol üstte baksana.
<laughs>
Gerçek abi.
Nasıl yani ya?
Hayır, Niki de TikTok bıçak yedin. Niki TikTok bıçak yedin.
Profesyonel videocu.
Abi buradaki adamı nereden görüyorsun, vuruyorsun, sonra bir daha vuruyorsun.
İki tane headshot atıyor görmeden.
<laughs> Karbon atıyor.
Burada da iki bayıyor karbon.
Karbon nerede? Karbon nerede ya?
Burada.
Karbon karbon.
Aşağıda yazıyor. Mesaja bak.
Son kısım karbon.
Bak şuraya bak şimdi, karbon atacak şimdi. İkisini birden vuruyor abi. Bak. Gördün mü? <laughs>
Arkadaşlar yorumlara şu an şunu yazar mısınız? Bu gerçek bir vuruş mu abi? Ya bilmiyorum abi, gerçek olamayacak kadar iyi bu. Çünkü ben buna 10 puan veriyorum bu arada direkt.
Ben de 10 veririm buna direkt.
Yani
10 puan abi bu arada.
Evet.
Gerçek bu kardeşimize bence bir ulaşalım, bir düşünür mü diye soralım. Yani bu inanılmaz abi. Bu ne lan? Herkes 10 verdi mi buna peki?
10 abi 10.
10 abi.
10 abi.
Yani.
O ne abi, adam şov yaptı abi.
Verdik abi.
Film çekti o.
Film çekti harbiden.
Mesut komiser.
Oh.
Oha onu mu vurdu?
Oy.
Gerçek Mesut komiser galiba.
Oğlum bizde ne yetenekler varmış lan.
Mesut komiser geldi.
Harbiden abi.
<laughs> Ya şu bir numaranın nicki ne peki? Valla çok iyi. Çok iyi. 7 puan.
Fenaymış abi. Evet 7.
Ben de 7 veriyorum.
Ben de 7 dedim.
Ben de 7 abi.
Güzeldi ama.
Bu ne?
Ay, ikisini de vurdu.
Oha takımı temizledi.
Yine karbon attı
İkisini de vurdu.
Abi gözü vurmak çok zor. Nasıl yapıyorlar ya?
Bu ne abi?
Oha.
<laughs>
Helal olsun.
Bunlar ne abi?
Ama öbürü daha güzel daha öbürleri. Bu da güzel ama.
Vallahi helal olsun, bir şey demiyorum. Gerçekten muhteşem arkadaşlar. Muhteşem. 8 dedim buna.
Ben 7 veriyorum abi.
Ben 8.
Ay.
Ne?
Ay.
Oo, mükemmel refleks bu arada.
Bak benim var ya, bak benim en sevdiğim stil bu, biliyor musun böyle? Çat ona dön buna dön falan, çok hoşuma gidiyor izlemek.
Bir de iki kere dönüyor abi.
Bayağı zor bu.
Bu mobil galiba bu arada.
Evet.
Evet,
Lan aradığımız adam bu olabilir.
abi.
Hodax. Bak.
<chuckles>
Bak bak bir dakika, bu mobil.
Şuna baksana abi.
Oy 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 oy. Muhteşem ama Arap galiba lan bu.
Canavar.
Yok bence bayrak öyledir abi.
Değildir ya.
Bilmiyorum.
Bizimkiler yapıyor ya böyle.
9 dedim ben.
Yani böyle bir...
8.
Abi bizim net 9'dur. Net 9 bu arada.
Arbelet mi?
<chuckles>
Güzel. Bak bu şimdi kendi çapında çok iyi bir vuruş ama bu liste içerisinde çok iyi yerde bulunmaz bence.
Evet, listeye göre biraz şey kaldı böyle.
Normal yani inerken vurmuş ama güzel abi.
Evet, güzel vuruş ama kendi çapında güzel vuruş. Bu listede çok daha iyileri var arkadaşlar. O sebepten dolayı ya önceki izlediklerimizde mesela çok daha iyi olduğu için buna 6 diyebilirim hani maksimum.
Evet 6.
Max 6 çıkar.
İyidir.
5 veriyorum ben.
5.
Peki.
<chuckles> 5.
<laughs>
<chuckles> Aa, o
Ha?
Aha bu kim?
neymiş? La bu kim?
Genç yetenek.
<laughs> Geç yetenek.
<unintelligible>
Sıfır mimik.
Abi ben Sezer'e odaklandım abi.
Ay.
Oyuna bakamıyorum.
Sezer bayağı mutlu oluyor vururken.
Abi.
<chuckles>
Abi %100 alalım beni spora. <chuckles> Efendim abi.
Sezer bir şey soracağım abi. Bak bunu açık bir şekilde, dürüst bir şekilde soruyorum, tamam mı?
Tamam, tamam.
Açık bir cevap bekliyorum senden. Lütfen bana karşı dürüst ol.
Tamam. Tamam abi.
Sen NPC misin oğlum? <laughs> Niye öyle duruyorsun?
Abi
Oğlum tepki ver anasını satayım ya.
Şey diyeceğim.
şey çok saçma. 3 AM vuruşu atıyor seri seri.
Tepki vermiyorum diye niye NPC oldum abi ben?
Oğlum hani NPC'ler olur ya böyle hani oyunlarda.
Oğlum normal değil bu.
Hani senin bu görevin gibi hani bunu yapmak <laughs> zorundasın ve hani asla tepki vermiyorsun efendim.
Vallahi abi. Şey yapsana, videonun en başıyla bu yanına alsana bak. Sıfır, hiçbir şey değişmiyor bak.
Abi sıfır mı ya?
Sonuyla başı. Bak.
Abi
Ha bak bir
Sıfır mı? Ya.
relax olacaksın.
dakika. Yaptığı şey normal bir şey değil.
Oğlum relax ol.
<chuckles>
Ya yine relax ol.
Bak normal bir şey değil şu an senin yaptığın. <laughs> Değişme yok. Bilmiyorum. <chuckles>
Sezer hilesi APK indir.
Of.
Kardeşim ben 8 puanı verdim.
8 abi.
Var ya bir 9'u var bence ya.
Ben sabit durduğu için 9 veriyorum.
Evet.
O sabitlik önemli abi.
<chuckles>
<laughs> Tamam devam edelim dostlar. Sıradaki gelsin bakalım.
Of ne oluyor? <chuckles>
Oha hepsi aynı anda mı?
Oo.
Oha
Ne oluyor?
Ne yapıyor abi bu?
oha.
Abi canına dikkat ettiniz mi çocuğun?
Canı görme hanım.
Cana dikkat edin.
Abi
Can yok.
Canı yok.
Abi bu oyunda ne kadar iyi oyuncular var ya. Valla bak yani çocuklar, beyler, arkadaşlar sizi tebrik ediyorum.
Bunlar yaratık abi.
Gerçekten inanılmaz bu arada ya.
Ya baksana. <laughs>
Gerçekten tebrik ediyorum. 10.
10.
Direkt 11 canla inanılmaz bir şekilde yok etti lan herif.
Abi 10 ya. Kesinlikle.
Ben 8 vermek istiyorum
Evet.
Vallahi.
abi.
Niye 8 verdin?
Neden?
DBS. DBS'i hiç sevmiyorum abi.
<chuckles>
Peki.
Ama bak yumruk bile yese ölüyor yani çocuk şimdi. O da var. Onu da göz önünde bulunduruyorum.
Ya affetmeyiz dayı biz, merak etme, görelim yeter.
Aha ben.
Çatıda adam olsun ben göreyim yeter.
Oba. Ne diyorsun ya?
Oy.
Oo.
Ne oldu? Ban yedi abi adam.
<laughs>
Çok temiz.
Niye ban yedi abi adam? <chuckles>
Bayıldı tam vuruş attı.
Güzel vuruş.
<chuckles> Bence de tam
6 diyebilirim
Vural abi.
vuruş ya.
ya.
ES gitseydi daha iyi olabilirdi.
Vural abi
Bence 7 ya.
Ben 5 vuruyor.
sen de bizim hayalimiz değil mi bu?
Evet, biz hep Levni ile planörle gezmek istiyoruz dostlar maç içlerinde.
Planör.
Abi bu şey bu arada az önce M24 vuruşu atan
M24.
Evet.
kardeşimiz, evet.
Evet.
Ha evet. Abi karbon atıyor abi bak.
Ne?
Aa karbon.
<chuckles> Karbon attı.
Karbon yemiş.
Bu güzelmiş bak, bu iyiymiş.
Karbon atıyor bak bak.
Yerden karı alıp karbon atıyor. Helal olsun.
Ama ilk baştaki sprey
Çok iyi.
Evet ilk baştaki sprey.
KNTC bu demek. <chuckles>
Çok iyi. Bu arada Android telefondan oynadığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Evet, KNTC.
8 puan.
8.
7. 8.
8 abi.
8 puan dedim arkadaşlar ben.
7.
2 puan da o baştaki spreyden ötürü.
<chuckles> Bu ne abi?
Nasıl yani ya?
<laughs> Bu ne abi?
Aa, yine aynı çocuk abi, yine aynı çocuk bak. Hodax. Az önce senin çok sevdiğin
Bir şey diyeyim, bu
Bu ne abi?
dediğin var ya.
Hodax Türkse
Şaka mı bu?
Refleks mi?
gerçekten Hodax'a ulaşalım bu arada. Akademi için kesinlikle.
Ulaşalım abi, bu ne?
Hodax, profesyonel e-sporculuk düşünüyorsan yani senin arkanda duracağız kardeşim, öyle söyleyeyim sana. Bu nedir abi?
Böyle bir şey yok yani.
Abi çok hızlı oynuyor ya.
<chuckles>
Bu ne arkadaşlar ya? Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Böyle bir şey mi var ya?
Muhteşem. 10 10 direkt 10 yani.
10 10.
Direkt.
Kesinlikle bu arada.
Muhteşem ya. Devam. İsmail abi mi?
İsmail abi. Ha, İsmail abi.
İsmail abi. 1 ve 4 galiba.
Galiba evet.
Genç yıldız abi.
İsmail abi genç değil ama.
<chuckles>
Genç
<chuckles>
Genç yıldız.
yıldız. Genç yıldız.
İsmail abi kaç yaşında vardır şu an?
Bilmiyorum ki.
Bir 50 vardır. <chuckles>
<laughs> Büyük arkadaşlar, İsmail abimiz büyük yani 40 küsürü vardır.
<chuckles> 40 falan vardır herhalde.
Ama hala yani genç
Ama hala
Yaşlı yaşlı
yetenek abi bence.
Evet,
genç yetenek.
yetenek.
ona rağmen.
Yaşlı kurt
<chuckles>
Fena oynuyor.
diyebiliriz o zaman. 10'da 10 veriyorum ben.
Evet. Güzel abi bence de en saygısız.
Ben de İsmail abi 10 veriyorum ya.
Ben 10'da 10 veriyorum
10 10 verelim abi.
Evet, 10.
yaşlı kurdumuza.
Bu da Mori. Bu arada arabada M24 mü attı abi o?
Evet.
Evet.
Evet. Hala devam ediyor galiba atmaya. <chuckles>
Olay yerini vurmuş abi bu arada. Fark ettin mi?
Fark ettim. Şey ya. Çok aman aman iyi değil bu arada, onu söyleyeyim.
Yani,
Evet.
Ya arkadaşları da vuruyor, body atıyor abi M24'lü.
Ama mesela şöyle, bu videoda olmasak şu an ve ben bu vuruşu görsem çok daha fazla şey yapabilirdim bunu. Methedebilirdim ama burada çok daha iyileri var. O
Evet.
Evet.
yüzden 5 diyorum.
Yani mantıklı.
6.
Oo. <chuckles>
Oho.
Abi şuna dikkat et. İsme bak. İsim abi Tava Gaming ve adam bıçak oynuyor. Düşün. Bir ismiyle bu kadar özdeşleşir mi bir insan?
Güzel ya, bence şey puanlanacak bir olay değil bence. Bu komik yani, anladın mı?
Evet.
Evet.
Yani vuruş
Yani.
Aynen.
değil. Güzeldi ama. <chuckles>
Ne abi?
<laughs> Bu da
O
Ne oldu?
yine puanlanacak.
Herif yumruk atıyor.
Puanlanacak. Eğlenceli.
Abi bir geri alsana.
<laughs>
<chuckles> Bir şeye dikkat etmen lazım bak orada. Bak şimdi. İsme bak düşenin.
yumruk da bayı.
Düşenin mi ismine bakayım?
Ben göremedim ya.
Düşen isme bak, dikkat et.
<laughs> Aa! Aa, hatırlıyorum bunu.
A!
Bunu
Evet.
Hatırladın.
hatırlıyorum. Buna kim vuruş attı da biz gülmekten öldük ya?
Bulut abi. Bulut abi.
Ben attım.
Arkadaşlar biz
AMR ile vurdum.
Ben de finish atmıştım.
gameplay çekerken Bulut vurdu bunu ve biz hepimiz isme bakıp bir anda kahkaha attık.
Ben vurdum maalesef.
<laughs>
Aynı oyuncuya biz de denk gelmiştik dostlar. Evet, sıradaki.
Bu ne abi?
Hı.
Neden böyle oyuncuları izliyoruz abi biz ya? Bu ne ya?
Ego.
Ya sus ya.
<chuckles>
İgo, soru işareti.
Bu ne ya?
<laughs>
<chuckles>
Nasıl o
Bu ne abi ya?
Evet.
sprey neydi lan?
Abi o videoyu güzelleştirmek için de. Amacım şov.
Ha, bilerek
Neresi güzel oldu?
İnşallah öyledir.
kötü sıktın yani.
Evet bilerek. Bilerek abi.
Kardeşim o zaman ben sana 10 üzerinden eksi 10 veriyorum.
Bir.
<laughs> Şaka şaka.
Abi. <laughs>
Şaka, bu vuruşa bir 7 veririm ya samimi bir şekilde.
Teşekkür ederim abi.
Bir 7 verdim arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Bir 7 verdim. Yani genel olarak şöyle söyleyeyim. Videomuz bitti bu arada şu anda. Yani vuruş şeyimiz bitti. Burada kesinlikle bence e-sporcu olabilecek kişi Hodax.
Bayağı iyi.
M24'lü de güzeldi abi.
Odax çok fenaymış Odax.
M24'lü çok iyiydi de. Ya şu bu çok iyiydi de.
Bu.
Bilmiyorum hani biraz şey AR sahnesi görmem lazım, anladın mı onu diyebilmem için.
Evet.
Bak videonun en iyi vuruşu, en iyi sahnesi bence buydu. Tamam, bana kalırsa.
Evet, ben vuruş olarak dedim de e-spor olarak evet seninki
Aynen. Videonun en iyi sahnesi bizce buydu arkadaşlar. Siz de yorumlarda yazın. Herkes aynı fikirde diye şu anda çoğul konuşuyorum. Ve buradan e-spor potansiyeli de gerçekten Hodax'ta gördüm. Yani muhteşem. Bir de şurada bir tane adam var.
Bayağı var abi ya.
Şurada bir tane adam var.
Hı.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Abi.
Her gün günlük rutiniymiş gibi.
Efe, bu böyle bir adam var bir de.
<chuckles>
Sana bir tane link attım abi. Bunu açar mısın?
Tamam, bonus geliyor arkadaşlar. Ardından videomuzu sonlandıralım.
Evet bonus bonus.
Bu serinin devamı için kesinlikle birer like atmayı unutmayın dostlar. Like'larınız çok önemli. Şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu seriyi çekeceğimizden kimsenin haberi olmadığından dolayı vuruş toplamakta Anzel çok zorlanmış. Bugünden sonra dostlar siz bu tarz sahnelerinizde bizim Instagram hesaplarımızı etiketleyin lütfen. Kara Esports'un özellikle Instagram hesaplarında bahsetme eklediğinizde dostlar çok daha güzel bölümler çıkartabiliriz mantıken.
ve çok daha fazla kişiyi keşfedebiliriz. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Evet, Luzi bunu izlememi izledi.
Vural abi değil mi bu?
Senin video çalmış.
Abi sensin bu.
Abi sensin, sen vuruş yapıyorsun.
Benim videoyu çalmış.
Evet.
Evet, senin video çalmış.
Benim gameplay'i çalmış.
<laughs> Ya.
Çalmış.
Evet vallahi.
Nasıl
Çok çok iyi
Vay asist seni.
bir dakika,
abi vuruş.
Abi bir dakika bak karbon atıyorsun abi, bak karbon atıyorsun ya.
nasıl kanıtlayacaksın? Ben olmadığımı nasıl kanıtlayacaksın?
Harbi. Nasıl kanıt hadi.
Ben bunu yayında oynadım. Yayında yaptım.
Yayında oynadığı kim biliyor?
Yayın, evet. Yayın kesitini gösteririm şimdi.
Ben bilmiyorum.
Hayır gösteririm.
Abi bence sen vurmuşsun. Bak sen karbon atıyorsun abi, ben onu görüyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da benim sahneydi, bonus. Bu da
Vural valla çok
Oy.
gördüğünüz gibi.
iyisin Vural abi.
Helal olsun abi.
<laughs> Efendim kuzucuk?
Sen best pro player'sın. <chuckles>
Ben Uzun abiden böyle bir şey beklemezdim valla. Sen niye Vural abinin abi işte ya? Ben
<laughs>
Kuzuyu atabilir miyiz?
alıyorum.
Arkadaşlar bu da bonus, benim böyle bir sahnemdi.
Kuzuyu atalım.
Umarım
Ben Vural abiye 10 vermek istiyorum.
Abi fena vuruyorsun ha, ben de 10 veriyorum.
ben de kendime 10 vermek istiyorum.
Ya bu benim videom.
Ben de veriyorum.
<laughs>
Benim.
Çok fena vuruyor
Alo.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
ya.
Vural Üzül'ün.
İyi ki buradaydınız. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Videoma kondu.